İlke TV ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Ahmet Ayva, saatlerimiz 15'i gösteriyor. Haber zamanıyla karşınızdayız. Cezaevlerinde hayati riski bulunan tutuklu ve hükümlülerle ilgili tartışmalar sürerken Milliyetçi Hareket Partisi'nden dikkat çeken bir açıklama geldi. Cezaevlerindeki hasta tutuklu ve hükümlülere ilişkin verileri paylaşan Milliyetçi Hareket Partili Fethi Yıldız, hayati tehlikesi olan hükümlülerin cezaları ertelenmeli dedi.
Milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve
MHP Hukuk ve Seçim İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız'dan hasta tutuklu ve hükümlülere ilişkin yeni bir açıklama geldi.
toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı
Yıldız, sosyal medya paylaşımında hayati tehlike taşıyan durumlarda mahkumların cezasının iyileşinceye kadar ertelenmesi gerektiğini dile getirdi. Anayasanın 17. maddesine ve insan hakları sözleşmelerine atıfta bulunan Yıldız, yaşama hakkının diğer tüm hakların varlık sebebi olduğunu vurguladı.
herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması hususunda
Yıldız'ın açıkladığı verilere göre hastane işlemleri devam eden toplam 3227 tutuklu ve hükümlü bulunuyor. İşlemleri Adli Tıp Kurumu aşamasında olan toplam 302 hükümlü ve tutuklu bulunuyor.
ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma,
24 Ocak 2013'ten bu yana Adli Tıp Kurumu tarafından uygun görülerek tahliye edilen kişi sayısı ise toplam 3686. Bu verileri paylaşan Fethi Yıldız, hapis cezasının infazı mahkumun hayatı için kesin bir tehlike teşkil ediyorsa iyileşinceye kadar infazı geri bırakılmalıdır notunu düştü.
milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması hususunda ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim.
Sivas katliamı davası hükümlülerinden Adem Kozu'nun kalan cezası sürekli hastalık hali gerekçesiyle kaldırıldı.
Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla 9 kişinin cezası Adli Tıp Kurumu kararları doğrultusunda kaldırıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla kaldırılan cezalar arasında Sivas katliamı davası hükümlülerinden Adem Kozu da var. Kozu'nun kalan cezası sürekli hastalık hali gerekçesiyle kaldırıldı. Kozu, Madımak Oteli'nin yakılarak 33 kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan katliama ilişkin davada ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almıştı. Cezası kaldırılanlardan bir diğeri de 15 Temmuz 2016'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sivil Savunma Sekreteri olarak görev yapan Mehmet Tunç. Tunç'un anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs suçundan aldığı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının kalanı Adli Tıp Kurumu'nun kocama hali raporu gerekçe gösterilerek kaldırıldı.
Sevgili izleyenler, yeni sürece ilişkin mecliste kurulan komisyon ilk toplantısını 5 Ağustos Salı günü yapacak. Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş komisyon üyelerine toplantı için davet gönderdi.
Yeni sürece ilişkin mecliste kurulan komisyon ilk toplantısını 5 Ağustos Salı günü saat 11'de gerçekleştirecek. Konuya ilişkin meclisin X hesabından paylaşım yapıldı. Komisyonun açılış konuşmasını Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un gerçekleştireceği, ardından siyasi parti temsilcilerinin değerlendirme yapacağı bilgisi paylaşıldı. Öte yandan bu toplantıda komisyonun çalışma usul ve esaslarıyla prensiplerinin belirleneceği belirtildi. Kürt sorununun çözümüne ilişkin kurulan bu komisyon için AK Parti 20, CHP 10, DEM Parti 4, MHP 4, Yeni Yol Grubu 3, Hüdapar, TİP, EMEP, DSP ve Yeniden Refah Partisi birer milletvekilinin ismini Meclis Başkanlığı'na bildirmişti. İYİ Parti ve Demokrat Parti ise Meclis Başkanlığı'na üye bildiriminde bulunmadı. Komisyonun çalışma esasları ise henüz resmen belirlenmedi. Ancak CHP'nin talebini kabul eden Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, kararların nitelikli çoğunlukla alınacağını açıkladı. Buna göre komisyon 3'te 2 veya 5'te 3 gibi nitelikli çoğunluk sağlanmasıyla karar alabilecek. Komisyon, Meclis Başkanlığı'nın kararıyla herhangi bir yasal ve anayasal karar ya da yasaya bağlı bir hükme dayalı olmadan kuruluyor. Komisyonun çalışmaları hazırladıkları metni ilgili birime aktarmaları durumunda bağlayıcı olacak. Yasa önerilerini ilgili ihtisas komisyonları değerlendirecek.
Değerli izleyenler, 31 Temmuz'da ilk kez hakim karşısına çıkan gazeteci ve İlke TV yorumcusu Ercüment Akdeniz'in savunmasının tam metni paylaşıldı. İşte dünkü duruşmada Akdeniz'in hakim karşısında sunduğu savunmasından öne çıkan başlıklar.
160 gündür tutuklu gazeteci Ercüment Akdeniz'in 31 Temmuz'da hakim karşısında yaptığı savunmanın tam metni yayınlandı. Ya bir durun Allah aşkına, bir aile Akdeniz savunmasında gazetecilik kariyerinden başlayarak 2012'den beri göç haberciliğine odaklandığını, 5 yayımlanmış kitabı olduğunu belirtti. Hakkında hazırlanan iddianamenin siyaset, ifade, örgütlenme ve basın özgürlüğü kapsamında anayasal hakları hedef aldığını söyledi. Ev baskını ve gözaltı sürecini detaylandıran Akdeniz, çantamda evin anahtarı olduğu ve kapıyı açmayı teklif ettiğim halde kabul etmediler. Kamera çekimi eşliğinde ve bağırış çağrışlarla kapıya vurdular. Ellerinde levye vardı dedi.
İddianamenin temel suçlaması olan HDK üyeliğini reddeden Akdeniz, hiçbir zaman HDK üyesi olmadığını, tüm hayatı boyunca genel başkanlık da dahil olmak üzere tüm siyasi çalışmalarını Emek Partisi çatısı altında yürüttüğünü belirtti. İddianamede marjinal sol siyaset diye bir suç kategorisi oluşturulduğuna dikkat çeken Akdeniz şunları belirtti.
Yurttaşların ille de merkez kitle partilerinde siyaset yapmaları bu yönde bir dayatma demokrasiye aykırıdır. Ayrıca kimin marjinal, kimin marjinal olmadığı muğlak, değişken ve görece bir tartışmadır. Türkiye'de 140'a yakın siyasi parti vardır. Merkez parti olup olmamak suçlama konusu yapılamaz. Maalesef iddia makamı böylesi bir tercihte bulunmuş, hataya düşmüştür.
Telefon dinleme kayıtları üzerinden yöneltilen suçlamalara da yanıt veren Akdeniz, görüşme kayıtlarının çoğunun EMEP'lilerle, sendika üyeleriyle yapıldığını ifade etti. Mali yardımla suçlanmam, örgüt bağışçısı ilan edilmem kurgusal ve tamamen temelsiz dedi. Akdeniz, Gezi Parkı protestoları, 1 Mayıs etkinlikleri, sendika ve parti faaliyetlerinin tümünün iddianamede bir suç olarak yer bulmasına karşı anayasal protesto hakkını savundu. Akdeniz savunmasını şu sözlerle noktaladı.
Sonuç olarak bana yöneltilen suçlamalar yanlıştır, maddi hatalarla doludur, delilsiz, temelsiz, dayanaksızdır, kurgusal yorumlardan ibarettir. Burada silahlı terör örgütü üyeliği ne maddi olarak ne de hiyerarşik ya da dolaylı halde mevcuttur. Suçlamalar asılsızdır. Suçlanan demokratik siyaset, EMEP ve anayasal hak olan yasal parti faaliyetleridir. 160 günlük tutukluluk sürecinde çalıştığım iş yeri İlke TV'den uzak kaldım. Çok kritik haberleri yapamadım. Göç ve mülteci haberciliğine erişemedim. Dolayısıyla sadece bir gazeteci olarak ben değil, benimle birlikte haber sunmakla yükümlü olduğum izleyici ve okurlar da mağdur olmaktadır.
Elazığ'da bir maden ocağında göçük meydana geldi. Bir işçi göçük altında kaldı. Elazığ'ın Palu ilçesinde Kayaönü köyü mevkiinde özel bir krom madeninde henüz belirlenemeyen nedenlerle göçük oluştu. Bir işçinin göçük altında kaldığı belirtildi. İhbar üzerine bölgeye 112 acil sağlık ve AFAD ekipleri sevk edildi. Elazığ Valisi Numan Hatipoğlu olay yerine gelerek göçük altında kalan işçinin kurtarılması için yürütülen çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Hatipoğlu basın mensuplarına yaptığı açıklamada göçük altında şu an itibarıyla bir işçi bulunuyor. Göçükten ilk anda 3 işçi kendi imkanlarıyla kurtuldu dedi. Ekipler işçinin kurtarılması için çalışmalarını sürdürüyor.
Sevgili izleyenler, Queen Flower serasında çalışan çoğu kadın işçi sendikaya üye olduktan sonra işten çıkarıldılar. İşçilerin sendikaya ve hak mücadelesi bir ayı geride bırakırken kadın işçiler kamuya destek çağrısında bulundu ve bu konuda hızlı bir mücadele ve sorunların çözümü talebinde bulundular.
İzmir'in Dikili ilçesinde faaliyet gösteren Danimarka sermayeli Queen Flower serasında çalışan çoğunluğu kadın işçileri daha iyi çalışma koşulları için DİSK'e bağlı BTO-SEN'e üye oldu. Ancak bu kararın ardından işçiler işten çıkarıldı. Sendika hakkı için başlattıkları direniş bir ayını geride bıraktı. Sendika Genel Başkanı Mehmet Çak, işverenin tutumundan kaynaklı görüşme sürecinin tıkandığını söyledi.
İş yerinde baskı, mobbing, tehditlere başvurmuş temsilcilerimiz de dahil olmak üzere 13 arkadaşımız iş yerinden atılmıştır. Yaklaşık bir aydır, 30 gündür Queen Tarım önünde direnişteyiz. Bizler işten atılan arkadaşlarımızın geri alınmasını, yasal haklarımızın tanınmasını, toplu sözleşme görüşmelerinin derhal devam etmesini talep ediyoruz.
Çak, Türkiye kamuoyuna seslendi.
Queen Tarım'ın ürettiği ürünleri satın almayın. Bu haksızlığa ve emek düşmanlığına ortak olmayın.
Türkiye'deki tedarikçilerine de çağrıda bulunan Çak, sendika düşmanlığı yapan firma ile işbirliğini sonlandırılmasını istedi.
Türkiye, Danimarka'nın sömürgesi değildir. Kendi ülkesinde yasaları harfiyen uygulamakla övünen, insan haklarına ve işçi haklarına büyük önem verdiğini iddia eden Danimarka ortaklı Queen Flowers, Türkiye'de anayasamızı ve iş hukukunu açıkça çiğnemektedir.
Sendika temsilcisi Meltem Karabıyık'a göre işveren yalnızca sendikayı değil, kadınların birlikte mücadelesini de hedef aldı. Karabıyık, iş yerinde ayrımcılığın ve baskının arttığını söylüyor.
İlk bir hafta 10 gün çadır kurduk ve önce bizi çıkarmaya çalıştılar. Çıkaramadılar. Sonra buraya servis şoförleriyle konuşarak servisleri koydurdular.
Direniş yerinde olmadıkları bir pazar günü alanı tel örgüyle çevrildiğini anlatıyor.
Biz yanlış bir şey yapmadık, doğru olanı yaptık. Hakkımızı savunduk. Bize dediler ki anayasal hakkınız bu. Bunu istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bunun için kimse size müdahale edemez. Biz de kullandık. İstediğimiz sendikaya yetki aldırdık ama bunlar sonra gerçek bildiğimiz ama fiilen görmediğimiz gerçek yüzlerini gösterdiler bize. Bu şekilde yaklaşık 30 gündür şirketin önündeyiz.
8 yıldır Queen Flower'da çalışan Seçil Can da sendikaya üye olduğu için işten atılan işçilerden biri. Kötü çalışma koşullarına karşı sendikalaşma kararı aldıklarını söylüyor.
Baskılardan dolayı sendikalı olmayı düşündüm.
Sendikalı olduktan sonra da belirli baskılarla yönlendirilmeye çalıştık. Bu bizim özel hakkımız ama özel hakkımıza bile girildi.
7 yılı aşkın süredir Queen Flower'da çalışan Yasemin Sarı da hiçbir hakkı verilmeden işten çıkarılan işçilerden biri. Yaklaşık bir aydır direnişte.
Büyük böyle heyecanla, hevesle, umutlarla girdiğim Queen Tarım'da 7 yıl sonra bu sendika hakkımızı, anayasa hakkımızı kullanmak istediğimiz için arkadaşlarla birlikte işten hiçbir hakkımızı talep edemeden işten çıkarıldık. İşte tam o ortalama yaklaşık bir ay oldu. Bir aydır da her gün burada çadırımızı açıyoruz. Direnişe devam ediyoruz.
Sevgili izleyenler, İstanbul'un enflasyonuna bakalım. Temmuz ayında enflasyon arttı. Aylık bazda %1.93 artan kentin enflasyonu yıllık bazda ise %42.48 artış gösterdi.
Enflasyonun ateşi yavaşlasa da düşmüyor. TÜİK'in 4 Ağustos'ta açıklayacağı enflasyon verileri öncesi İstanbul'un Temmuz ayı enflasyonu belli oldu. İstanbul Ticaret Odası Temmuz ayına ilişkin enflasyon verilerini kamuoyuyla paylaştı. Yaşam maliyetinin yüksek olduğu İstanbul'da Temmuz ayında da enflasyonun yukarı yönlü seyri devam etti. Buna göre Temmuz'da enflasyon %1,93 arttı. Yıllık bazda %42,48 artış gösterdi. İTO, İstanbul Toptan Eşya Fiyatları Endeksi verilerini de paylaştı. Buna göre İstanbul'da toptan eşya fiyatları endeksi aylık %1,14, yıllık %24,25 arttı. İstanbul'un enflasyon verileri, Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklayacağı Temmuz ayı enflasyon verileri için öncü gösterge olarak kabul ediliyor.
İstanbul Sanayi Odası'nın Temmuz 2025'e ait Türkiye imalat verileri sektördeki yavaşlamanın sürdüğünü ortaya koydu. Endeks Haziran ayında 46.7 seviyesinden 45.49'a gerileyerek sektördeki bozulmanın 3. ay üst seviyesinde devam ettiğini gösterdi.
İmalat sektörü alarm veriyor. İstanbul Sanayi Odası'nın Temmuz verilerine göre PMI endeksi 45.9'a geriledi. Bu sektörde üst üste 3. ay daralma anlamına geliyor. Aynı zamanda Ekim 2024'ten bu yana en belirgin yavaşlamanın yaşandığını işaret ediyor.
Üretim son 10 ayın en sert gerilemesini yaşarken hem iç hem dış talep zayıf. Yeni siparişler 25 aydır düşüyor. Bu yüzden firmalar üretimi azaltıyor. İstihdam ve satın alma faaliyetleri de Temmuz'da azaldı. Firmalar talepteki yetersizlik nedeniyle stoklarını eritmeye çalışıyor. Girdi maliyetleri de artıyor. Bunun nedeni Türk lirasındaki değer kaybı. Satış fiyatlarındaysa hafif bir artış var. Ancak zayıf talep firmaları indirim yapmaya zorluyor. 10 sektörün tamamında yeni siparişler düşüş gösterdi. Üretim yalnızca elektrikli ve elektronik ürünlerde arttı. Diğer tüm sektörlerde üretim azaldı. En sert daralma ise gıda sektöründe görüldü. S&P Global'dan Andrew Harker'a göre üretimden istihdama kadar her alanda daralma yaşanıyor. Firmalar umutlarını yılın ikinci yarısına bağladı.
İsrail'in insani yardım girişini kısıtladığı Gazze'de durum vahametini koruyor sevgili izleyenler. Ölüm riskini alarak insani yardım dağıtım noktalarına akın eden Filistinlilerden 10'u İsrail ordusunun açtığı ateş sonucunda öldürüldü. 70'i aşkın kişi ise yaralandı.
Uluslararası tepkilerin odağında olan İsrail, Gazze şeridinde saldırılarını sürdürüyor. Han Yunus kenti yakınlarında insani yardım dağıtımı için toplanan Filistinliler yine İsrail ordusunun hedefindeydi. Askerlerin ateş açtığı Filistinlilerden en az 10'u ölürken 60'tan fazlası yaralandı.
There wasn't a false election.
ABD Başkanı Donald Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff'un bölgeyi ziyaret edip yardım dağıtımını izlemesi beklenirken, Mayıs ayından bu yana çaresizce yardım beklerken öldürülen Filistinli sayısı 1000'i aştı. Gazze şeridinde insani yardım İsrail'in sponsorluğunda ve ABD'nin koordinasyonuyla dağıtılıyor. Ancak çok sayıda uluslararası kuruluş ve insan hakları savunucuları bölgeyi ablukaya alan İsrail'in kısıtlı miktarda yardımın içeri girmesine izin vererek Filistinlileri bilinçli olarak açlığa mahkum ettiğini vurguluyor. İsrail'de yürütülen bir anket çalışması da ülke kamuoyuna dair çarpıcı sonuçlar ortaya çıkardı. Lazar Araştırma Enstitüsü'nün anket sonuçlarını yayımlayan Maariv gazetesinin haberine göre İsraillilerin %47'si Gazze'de kıtlık olmadığına inanıyor ve tersi iddiaları Hamas propagandası olarak görüyor. %41 oranında İsrailli ise Gazze'de bir insani krizin yaşandığını kabul ederken bu yönde görüş bildirenlerin %56'sı bu durumu umursadıklarını, %44'ü ise insani krizi umursamadıklarını ifade etti.
7 Ekim 2023'ten bu yana yetersiz beslenme ve açlık nedeniyle yaşamını yitiren Filistinlilerin sayısı 91'i çocuk en az 160'a yükseldi. Yerel kaynaklar, İsrail'in 5 aydan uzun süredir sınır kapılarını kapalı tutarak bebek maması, ilaç ve temel gıda maddelerinin girişini engellediğini ifade ediyor. Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı 29 Temmuz'da yaptığı açıklamada Gazze'deki her 3 kişiden birinin günlerdir hiçbir şey yemediğini vurgulayarak bölgede kıtlığın en kötü senaryosunun yaşandığını kaydetti.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Suriye Geçiş Hükümeti Dışişleri Bakanı Esad Hasan Şeybani'yi başkent Moskova'da kabul etti. Şeybani ile Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da ortak basın toplantısı düzenleyerek açıklamalarda bulundular.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Perşembe günü Moskova'da Suriye Geçiş Hükümeti Dışişleri Bakanı Esad Şeybani'yi ağırladı. Şeybani'nin ziyareti, uzun süredir müttefiki olan eski Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ın 2024 yılının Aralık ayında devrilmesinden sonra Rusya'da üst düzey bir Suriyeli yetkilinin gerçekleştirdiği en önemli görüşme olma özelliğini taşıyor.
نريد أيضا أن نفتتح علاقة صحيحة وسليمة.
Ziyaret sonucunda iki ülke arasında imzalanan tüm hükümet anlaşmaları ve sözleşmelerini gözden geçirmek üzere ortak bir komisyon kurulması konusunda anlaşmaya varıldı. Bu, ilişkilerde yeni düzenlemeler için atılan ilk somut adım oldu. Şeybani, Suriye'nin güçlü ve birleşik bir ülke olarak büyük fırsatlara sahip olduğunu belirterek Moskova'nın bu yolda Şam'ın yanında olmasını umduğunu ifade etti. Ziyaret kapsamında ayrıca Rusya Savunma Bakanı Andrei Belousov ile Suriyeli mevkidaşı Murhaf Ebu Kasra arasında Dışişleri Bakanı Şeybani ve Genel İstihbarat Başkanı Hüseyin Salame'nin de eşlik ettiği bir görüşme gerçekleşti. Görüşmede bir dizi ortak askeri konu ele alındı.
Değerli izleyenler, haber bültenimizin şimdilik sonuna geldik. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.